Merhaba arkadaşlar, bu videoda OpenGL ve C plus plus kullanarak bir Pong oyunu yapacağız. Ee, iki boyutlu olacak, üç boyutlu yapmayacağız. Çünkü iki boyutlu yapmak daha kolay. <laughs> Şimdi arkadaşlar oyunu yaparken, e, herhangi bir oyun motoru kullanmayacağım. E, sadece OpenGL'i kullanacağım ve OpenGL çağrılarıyla ekrana render işlemlerini yapıyor olacağım. E, ve de oyun motorunu kendimiz yazacağız. Aslında oyun motoru demek bile çok, e, yanlış bir şey olacak. Çok basit, ufacık, içinde birkaç tane çizim fonksiyonu olan bir, e, D L L kütüphanesi olacak. Şimdi ben geliştirme ortamı olarak Visual Studio iki bin on dokuz kullanıyorum. Siz alışık olduğunuz herhangi bir geliştir-, geliştirme ortamını kullanabilirsiniz. Yeni proje oluşturuyorum. Boş çözüm oluşturuyorum arkadaşlar. Ee, bir proje oluşturmasın bana otomatik olarak. Bunun klasörünü de ben, e, YouTube'da yaptığım projelerin bulunduğu YouTube klasörüne atıyorum. Ee, yanlış yazmışım. Çözümün adı Pong olacak. Çünkü oyunumuzun adı ve serinin adı da Pong. Şimdi çözümümüz oluştu. Ben buraya bir tane proje oluşturuyorum. Bu projemizde neye tıkladım ben? Ben neye tıkladım? Tamam. Ee, bu projemiz arkadaşlar bizim, e, oyunumuzun olduğu, exe dosyamızın olduğu projemiz olacak. Yeni proje C plus plus projesi oluşturacağım. Çünkü oyunu C plus plus'la yapıyoruz. Adı Pong olacak. Çünkü oyunumuzun adı Pong. Aslında her şeyi böyle açıklamama gerek yok. Neyse. Şimdi arkadaşlar burada, e, şu klasör sistemine bakarsak çözüm gezgininde bana Visual Studio'nun oluşturduğu, otomatik olarak oluşturduğu bazı filtreleri gösteriyor. Şimdi ben, e, bu dosya gezgininden açacağım burayı, bu klasörü. Ve de öyle bir klasör yok. Kaynak dosyaları, kaynak dosyaları, üst bilgi dosyaları falan yok. Bunlar Visual Studio'nun oluşturduğu bazı filtreler. Ben filtreleri göstermesini istemiyorum. Bana gerçekten var olan klasörleri göstersin. Şimdi, e, buraya yeni bir klasör oluşturuyorum. Yeni öğe oluşturdum. Şimdi, e, az önce yaptığım işlemde arkadaşlar bu arada şöyle yapıyoruz. Şurada tüm dosyaları göster diye bir buton var. Oraya tıklıyoruz. Şimdi gerçekten orada bulunan klasörleri gösterdiğini test etmek için şuraya yeni bir tane klasör oluşturuyorum. Adı S R C olsun. İçinde çünkü benim kaynak kodlarım bulunacak. Şimdi bu çözüm gezgini yenilediğimde hop, benim S R C klasörüm burada var. Ama şimdi buradaki tüm dosyaları göster yerine filtreleri gösterirsem benim burada yok S R C klasörüm. Ama burada var. O yüzden daha düzenli bir, e, hiyerarşi oluşturmak için bunu yapıyorum.
Ee, buraya yeni bir tane öğe ekleyeceğim. Bu arada söylemeyi unuttum. Bu videoda arkadaşlar sadece proje kurulumunu yapıp ekrana Hello World yazdırmayı düşünüyorum. Çok e, daha kompleks işlere bu videoda girmeyeceğim. Main olacak adı. Include iostream int main. Main fonksiyonumuz oluştu. Buraya std cout hello world yazıyorum. Std end. Bu arada şunu düzgünce yazalım. Bu da böyle küçükle başlıyor. Return sıfır diyelim. Şimdi arkadaşlar burada bir durum var. Şöyle açıklayayım. Ben bu uygulamayı şu an derleyip tıklayıp açtığımda, yani tıklayıp açmak derken mesela şuraya geldi benim exe dosyam. Buna ben tıklayıp böyle açtığımda bu ıı, açılıp hemen kapanacak. Ben burada Hello World yazdığını göremeyeceğim bile. Çünkü şöyle çalışacak arkadaşlar. Hello World yazacak. Ondan sonra bir sonraki adıma bakacak. Return sıfır, hop programı kapatacak. Ve biz göremeyeceğiz bile. O yüzden şuraya şöyle bir şey ekliyorum return sıfırdan önce. System pause. System pause dediğimde şunu yapıyor. Onu da hemen göstereyim. Sistem fonksiyonu ne olduğunu aslında anlatmış oluyorum. Burada bir terminal açıyorum mesela. Pause dediğimde press any key to continue diyor. Yani devam etmek için herhangi bir tuşa bas diyor. Bastım. Devam etti. Yani e, sistem şu işe çalışıyor. Şu işe yarıyor arkadaşlar. Bizim uygulamamızın bulunduğu klasördeki e, bazı terminal komutlarını yapmamızı sağlıyor. Tamam, bunu kapatabiliriz terminali. Pause, yani sistem pause yaptığımız için press any key to continue diyecek. Devam etmeyecek, yani programı kapatmayacak. Biz bir tuşa bastığımızda kapanmış olacak. Ee, şunu ayarlayalım arkadaşlar hemen öncelikle. Evet, yüklenir misin? Yüklendin. Güzel. Şimdi projemizin çıkış diziniyle e, derlemeden önce, e, pardon, linker işleminden önce, linking işleminden önce oluşacak obje dosyalarını farklı bir klasöre alacağız. Şu Visual Studio'nun varsayılan olarak yaptığı klasörler çok saçma sapan klasörler. Hiç hoşuma gitmiyor ve çok karmaşık oluyor. O yüzden bunları ben kendim tekrar manuel olarak ayarlayacağım. Şimdi e, arkadaşlar burada yapılandırmada tüm yapılandırmaları, platformda da tüm platformları yapın. Yoksa e, siz bunları ayarladım sanarken mesela release olarak yaptığınızda çat bambaşka bir yere atar, sinir olursunuz. O yüzden burada tüm yapılandırmalar, tüm platformlar diyorsunuz. Ve de e, tekrar tekrar bunları yazmak ya da e, oluşan exe dosyanızın, D L L dosyanızın hiç beklemediğiniz bir yerde oluşmasını engelliyoruz. Şimdi ben bunu çözüm dizimdeki Bin'e atacağım. Bin'in içinde de bir klasör daha olsun. Birazcık ayıralım. Platform Configuration. Tire koyuyorum oraya. Şimdi bunu böyle ayırmamın sebebi arkadaşlar, biz bu oyunu e, otuz iki bit olarak da derleyeceğiz. altmış dört bit olarak da derleyeceğiz. Debug olarak da derleyeceğiz. Release olarak da derleyeceğiz. Hepsini aynı klasöre karıştırırsak arkadaşlar e, çorba olur daha doğrusu. Orada otuz iki bit makine kodlarıyla altmış dört bit makine kodları birbirine karışır, program hata verir falan filan, çok uğraşırız. O yüzden bunu böyle ayırıyorum. Ha, şunu sorabilirsiniz. Peki Pong olarak niye bir daha ayırmadın? Bunu ayırmamamın sebebi de arkadaşlar benim burada oluşacak D L L dosyamla, aslında daha yapmadım da, oyun motorumun olduğu bulunacağı D L L dosyamla, D L L uygulamamla exe uygulamamın aynı klasörde bulunup birbirleriyle birleşebilmesi. Öbür türlü şöyle olacaktı. Post build command olarak bir tane bat dosyası yazacaktık ya da direkt Visual Studio'ya bir tane komut girecektik. D L L ile exe'yi aynı klasöre kopyalayacaktık. Ama bunu niye yapalım ki? Aynı klasöre çıkarsın direkt. Şimdi solution dir. Ha, bu arada ara dizini ayarlıyoruz arkadaşlar şimdi. Ara dizini ayarlamamızın sebebi de e, linking işleminden önce oluşan obje dosyalarının saçma sapan bir yerde değil de bizim istediğimiz yerde oluşması. Solution dir obj, yine şuradaki aynı platform configuration yapıyoruz. Configuration. Bunu da bir tane daha ayırabiliriz project name olarak. Çünkü burada bazı karışmalar olabilir. Aynı isimde dosya adları olursa burada bazı karışmalar olabilir. Birazcık bizi uğraştırabilir. O yüzden bunu ayıralım. Zaten bunu sonra sileceğiz. Derlemeden sonra bunun durmasına gerek yok. Bu sadece e, derleme linking'den önce, linking'den sonraya kadar kullanılacak. Sonra işimiz işimize yaramayacak. Çok konuştum. Tamam. Buraya pong yazıyorum. Küçük harflerle yazıyorum. Çünkü bu exe veya D L L dosyalarının her neyse bu oluşan çıktı dosyalarının tamamen küçük harflerle yazılmış olması benim daha hoşuma gidiyor. Bilmiyorum. Büyük harflerle yazılmış D L L'ler veya exe'ler hoşuma gitmiyor. Bu çok spesifik bir olayı yok. Tamam. E, derleyelim o zaman. Her şeyi yaptık. Çözümü derle ya da F altıya basabilirsiniz şimdi. Siz şimdi ya.
Derleme başarılı. Buna çözümün olduğu klasöre gidiyorum. Yani çözüm dediği şu nokta S L N dos uzantılı Visual Studio çözümü. Burada O B J klasörüne benim burada main nokta O B J gelmiş zaten. Güzel, burası çalışmış. Bin'e baktığımızda da pong nokta exe'miz gelmiş. Tıkladığımızda Hello World yazıyor ve de e, terminalde pause fonksiyonunu çağırarak, terminalin pause'unu çalıştırarak press any key to continue diyerek direkt kapanmasını engelliyor. Yani isterseniz şu sistem pause'u bir kaldırayım. Nasıl olduğunu görün bir. F altıya bastım. Derliyor. Derlendi. Açıldı, kapandı. E, göremedik bile. Tekrar derliyor. <clears throat> Ve tamam. Güzel. Arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandıralım isterseniz. Bu videoda yaptığımız şey Pong projemizi kurmak ve de basit bir Hello World uygulaması yapmak. Bir sonraki bölümde de bizim D L L projemizi oluştururuz. Oyun motorumuzun olacağı D L L projesini oluşturur. Ve de D L L'i kullanarak bir Hello World yazdırırız. Ee, bu iki Hello World'ü yazdırdıktan sonra artık, e, oyunumuzu yapmaya başlarız. O zaman bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.